İlave sandalyelerimiz geldi.
Başkanım başlıyoruz. Var mı sıkıntı?
Başlamadan önce programı arz etmek istiyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi devleti kuran partidir. 1923 ile 2022 süreci arasında Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'nin başında olan Sayın Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının bu ülkeye kazandırdığı çok şeyler var. En başta dağınık bir ordudan, dağınık bir toplumdan bir cumhuriyet yarattılar ve bir ulus yarattılar. Türk ulusunu yarattılar. Şu anda da iktidarda bir AK Parti iktidarı var. Bizim devletle hiçbir sorunumuz olmadı bugüne kadar. Bundan sonra da olmaz. Bizim sorunumuz şu anda iş başında olan iktidarla, AK Parti'yle. Beğenmedikleri, hor gördükleri, dudak büktükleri, yaptıkları anlaşmaları basit birer kağıt parçası gibi nitelendirdikleri Cumhuriyet kahramanlarının bu ülkeye kazandırdıkları değerler başta şimdi sahip çıktıkları Lozan Barış Antlaşması ve onun getirdiği Montreux Boğazlar Antlaşması. Şimdi diyorlar ki kimse dokunamaz. Ama hatırlarsanız herhalde bir iki sene önce önemsiz bir kağıt parçası demişlerdi.
İsmini sayamadığım veya
Bu hafta Perşembe günü Bartın'da, Cuma günü Karabük'te olacağız. Anadolu'nun her yerini karış karış geziyoruz. Ve ben burada müjdelemek istiyorum. İnşallah Allah'ın izniyle ilk seçimlerde iktidarız. Millet İttifakı Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun üstün zekasıyla ve herkesi bütünleştirecek bir şekilde inşallah ilk seçimlerde emin bir şekilde iktidarız. Ve bu iktidar zaten ekonomi o kadar kötü ki artık bunların kalacak güçleri de kalmadı. Ben Türkiye'ye fazla konuşmak istemiyorum. Biliyorsunuz elektrik zamları, doğal gaz zamları. Az önce Sayın Başkan dedi ki akaryakıta zamlar geldi. Evet. Türkiye tarihinde belki ilk kez 4 kez arka arkaya büyük bir zam geliyor. Buradan da üzülerek söylüyorum. Pazartesi günü akaryakıta %9 civarında yine zam geliyor. Zam gelme ihtimali var. Ekonomi bu kadar kötü. Artık bu yönetemiyorlar. Adeta savruluyor. Ama üzülerek söylüyorum, Hatay ekonomisi daha da savruluyor.
Biz bu gerçekleri anlatmamız gerekiyor. Sahalara inip Hatay'ın 20 yıldır iktidar tarafından ne kadar üvey muamelesi gördüğünü anlatmamız gerekiyor. 2016'da Expo Antalya'da yapıldı. Antalya Expo'ya oluk oluk para akıtıyorsun ama Hatay Expo gelince 1 lira bile harcamıyorsun. 1 lira. Siz bugün Antalya'ya 5 milyar lira civarında 2016 parasıyla para gönderiyorsunuz sadece Expo için. Ama burada sadece belediyenin imkanlarıyla Expo yapmaya çalışıyorsunuz.
Biz hiçbir yatırıma karşı değiliz sevgili dostlar. Yatırımların yapılması, bir taş konulmasına bile koyanlara teşekkür ederiz. Ama bunların rant uğruna talan edilerek, istismar edilerek, peşkeş çekilerek, 1 liralık işi 10 liraya başkalarına vererek yapılmasına karşıyız. Biz bu ülkede milletin parasını, milletin vergisini çarçur etmemeye kararlıyız. Bunu eleştiriyoruz, çarçur ediyorsun diyoruz. Akıllarına geldi mi hemen geçmiş dönemlerdeki Cumhuriyet öncesi, Cumhuriyet tarihi ne kadar bizim zor zamanımız, kötü zamanlarımız varsa önümüze koyuyorlar örnek, kuyruk. Yahu Allah aşkına o zamanın gerçekleriyle bugünün gerçekleri, o günün imkanlarıyla bugünün imkanları bir miydi? Sen 20 yıldır bu ülkeyi yönetiyorsun. Geldiğinde şöyleydi, böyleydi diye övünüyorsun. 20 yıl sonra getirdiğin nokta belli. Millet aç. Liderin yan yana resim çektirmesi bile bu ülkeye ciddi bir umuttur. Tıpkı Büyükşehir Belediye Başkanlıklarını kazandığımız zaman oluşan umut gibi. Neden bu kadar insan bir araya geldi? Bizim aslında siyasi fikirlerimiz de aynı değil. Aynı davaya aynı pencereden bakmıyoruz. Ama bu ülke artık ayaklarımızın altından kayıyor, pamuk ipliğine bağlandı ve bir araya gelen insanlar bütün her şeyi rafa kaldırıp bu ülkeye önce demokrasiyi, adaleti, liyakatı getirmeye ve ortak aklı, birimi hakim kılmaya sizin önünüzde gelerek söz verdiler, taahhüt ettiler.
Türkiye kötü yönetiliyor diyemeyiz. Yönetilemiyor, savruluyor. Evet, Türkiye savruluyor. Cumhuriyetimizin tüm birikimlerini 20 yılda yok ettiler. Cumhuriyetimizin tüm değerleriyle oynadılar.
Cumhuriyetimizi kuran atamıza, onun en yakın arkadaşına iki ayyaş diyecek kadar ileriye gittiler. Büyütüp besledikleri Fethullahçı terör örgütünü ve bu örgütle birlik olup ülkemizin aydınlarını, akademisyenlerini, Atatürkçü subaylarına komplolar kurarak onları zindanlara attılar. Genelkurmay Başkanı'nı bile zindana atacak kadar ileriye gittiler. Sonra da düzmece bir darbe ile kendilerini sözde temize çıkardılar. Yasaklar, yoksulluk, yolsuzluk bitecek diyerek iş başına geldiler. Ama Türkiye'yi dünyanın en yasaklı, en yoksul ve yolsuzlukların en fazla olduğu bir ülke haline getirdiler.